Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün o ünlü olan neredeyse <laughs> Türkiye'nin yarısı yaptığı o Dubai çikolatası. Evet, Dubai çikolatası yapıyoruz değil mi kızım? Evet çeklerim, Dubai çikolatası yapıyoruz. Tamam. Gelin bakalım. Bu arada Elif'le yapacağız. Burak deneyecek değil mi Burak? Evet çekler, ben hem de kameraman hem de deneyici olarak buradayım. Evet şöyle. Çeklerim şimdilik şu masayı şuraya alacağız. O eşyaları koltuğun üstüne alacağız. Değil mi Burak? Evet. Kızım sen orada şurada dur. Ben babana masaya çekelim. Tamam. Evet çeklerim, biz masayı buraya çektik. Elif'e sandalye koyduk. Çünkü benim bile boyum neredeyse böyle yani. Hatta ben de kendime sandalye koyacağım. Hı, tamam. Evet şimdi Dubai çikolatası yapacağız. Onun kakaosu şeyi falan. Önce ben bir telefondan sipariş etmem lazım. Çünkü hiçbir malzeme yok. Ama hani bakalım. Tamam bu arada sürprizimiz var kızım. Evet sürprizimiz var, sürprizimiz. Bakalım. Çilek lazım mı ama lazım değil. Ha çikolata evet. Çekelim şurada bizim çikolata şeyimiz var. Markayı söylemiyorum işte o markadan değil mi? Evet anne oyna. İşte oradan bir çikolata şeyimiz var. Onu süreceğiz sonra donduracağız. Çok heyecanlı. Ay anne ben çok heyecanlıyım. Bu arada herkesten bir tık farklı yapacağım doğrusu. Bir dakika benim telefon mu kırılmış şurası? Yok ya şeymiş. Bir dakika. Tekrar. Tamam bir şey yapmışım. Evet. Malzemeyi söyleyeceğiz. Birkaç malzeme var şu an. Evet var. Evet kızım. Şimdi ay sesim gitti çekerim. Evet bu arada bunu alıyoruz. Evet bu lazım. Bu lazım. Ali Ali ya kızım lazım. Peki. Bırak sen çek bizi. Tamam. Ya çeker ben bunları ben çok seviyorum. Evet ayrıca çekme. Evet. Bizim zeytinyağımız var mı? Ya yağımız var mı? Yok mu? Var mı göreceğiz. Bence yok. Bakalım saklanmış olabilir. Saklanmamış. Ve ben her yeri dağıttım. Evet. Neyse. Şimdi çekelim. Önce kadayıf lazım bize. Kadayıf. Telefon. Bırak telefon elinde varsa ben sana soracağım. Malzeme sen yapacaksın. He tamam. Ama sen soracaksın. Bu arada kakao ama kakao demişim. Bir kabı, yani tenceresine bir kabı koyacağız. Kısık ateşte de o çikolatayı o işte koyup eriteceğiz. Bizim şöyle bir çikolatamız var değil mi kızım? Evet. Şöyle bir dakika. Ayağını kenarda kalmış gibi. Kızım tarif verme gel. Ama anne çok güzel görünüyor ya. Kızım ikisi de yedin. Ya anne dayanamadım çok güzel. Neyse artık yapacak bir şey yok. Evet işte oradan koyacağız o çikolatamızdan. Evet. Bu arada o çikolata şey hani sürülebilir bir çikolata değil. Böyle biz normal çikolata kırıp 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 bir kaba koyduk. Evet. İşte orada yapacağız. Şimdi önce küçük bir kap. Küçük ama.
Niye olmuyor bir dakika. Ha, şunu açmam lazım. Açılmıyor asla. Ha, açtım. İşte acık aldım çeklerim. Acık, evet acık aldım. Sonra bir tane şey koyuyoruz. İşte kabın içine kap koyuyoruz. O minik kabın, bir dakika. <laughs> Benim bu tencerem olmaz. Neden? Sulu tencere lazım. Su koyacağım yerine. Pardon çekin. Ben malzemeyi bir toparlayıp geleyim. Burada bir elli telefon vereyim. Ben ona bir sipariş edeyim bir geleyim. Çekelim. Sizin için bir saniye gibi gelebilir. Ay biraz sesim kötü oldu. Bir dakika. <clears throat> Evet. Sizin için bir saniye gibi gelebilir. Çekelim. Benim için tam bir gün geçti. <laughs> Evet. Değil mi canım? Evet. Evet çekler. Neyse bir de devam edelim. Şimdi bu çikolatayı eriteceğiz. Ama bunu da yapmamız lazım. Bunu getirdim ben. Su dolduralım. Bu küçük kaba şu kırılmış parçacıkları koyacağız. <clears throat> Kırılmış parçacıkları koyacağız. Sonra bunu da bunun içine koyacağız. Sonra ocağa koyacağız çekim. Ay ocağa. Evet ocağa koyacağız. Ve bundan sonra da şöyle karıştıracağız. Değil mi? Hı hı. Anne kadayıfları yapacaktın. Ay doğru kadayıflar. Burak yardım eder misin bir yandan? Tamam yardım edeyim. Bir yandan bizi çek. Al bakalım sen şunu. Şöyle karıştır sen onu. Hı. Bu arada o sıcak su böyle çikolatanın hani dibe falan yapışı şey olur böyle hem birazcık eritiyoruz yani çikolata eritiyoruz bildiğiniz. Hı. Evet bu arada burada benim kırmızı ve turuncu boyalarım var. Ay, kırmızı ve turuncu demişim. <laughs> Kırmızı beyaz var. Bunlarla size bu videoda bir sürpriz yapacağız değil mi kızım? Evet. Belki anlamışsınız. Belki anlamamış olabilirsin. Ben niye bunu bu kadar uzağa götürdüm peki? Onu neden bana sormayın. Ay. Tamam bunları koyalım. Gel. Ben o karışımı sonra yapacağım. Anne o karışım da lazım. Ay doğru. Dur dur. Heh bırak. Bana bir kap lazım. Kap lazım. Kap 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 kap. Bu arada çeken bu kap ne derseniz bu çikolata şeyi var. Hani çikolatanın kare kare şeyler var ya. Onun tam içine döktüğümde tam kare şey var. Siz görmüyorsunuz burada. Bir yandan yaprak şeyi gibi duruyor. Yaprak tabağı gibi. İşte bana şu an bir kap lazım. Bu kap olur bence. Şu mavi olanı alayım. Hadi. Tamam. Şu mavi kapla ben karıştırmam lazım onu. Şu, yok buna karıştırmam. Kaşık olanın tarzı yok mu? Ha tamam. Şimdi şunlardan azıcık dökelim. Şundan dökelim. Ay bir de bundan dökelim. Ay.
Ne oldu ya? Vazonun içine kaçtı, şaka mı? Ay. Neyse. Alırım ben onu. Tamam. Şimdi çekerim, ben bunu karıştırıyorum. Çok güzel olacak. Anne rengine bakacağım. Bak kızım. Ay çok tatlı. Bak. <laughs> Bu arada bunlar da şeylerimiz. Hindistan diyecektim. Adını unuttum. Aa, adı ne kızım bunların? Ay anne ben de unuttum. Heh, Antep fıstığı. Ezmesi. Galiba onu kadayıfla karıştıracağız. Sonra çikolata şey yapacağız. Aslında kolay bir tarif çektirim. Da ben herkesten farklı bir şey yapıyorum şu an elimde. Acık su lazım. Şöyle acık alabiliyoruz mu? Tamam. Şöyle. Okey. Canım hazır mı? Hazır hazır. Heh, tamam. Başka bir kapta da şeyi koyacağım. Bir dakika. Onu ver bakayım bana. Heh, bu güzelce erimiş. Ellerine sağlık canım. Bir şey değil. Şunu salonun orada dinlensin çekerim bu. Ben şuna kafayı taktım. Niye? Ne ara girdin? Niye çıkmıyorsun? Allah'ım yarabbim. Neyse onu kaldırırım ben sonra. Hı, tamam. Ben de bunu yaptım. Kızım istersen bunu karıştırabilir misin? Bunu karıştırmak ister misin? Evet anne. Tamam karıştır onu. Bırak, teşekkürler canım, bir şey değil. Şimdi şunu lavaboya koy. Şunu karıştıracağız şimdi. Şunu karıştıracağım. Evet. Nerede kadayıflar? Buradalar anne. Tamam. Kadayıflarımızı aldık çeklerim. Bırak sen çekmeye devam. Tamam. Kadayıfları şöyle koyuyoruz çeklerim. Şöyle koyuyoruz. Birazcık şey olacak, koyulaşacak. Evet, tam koyulaştılar şu an. Bunları alıyorum. Aldım bakın. Şöyle koyulaşmaları lazım. Hı. Şuna bir tabak ver. Bırak bana bir şey ver. Neye koyacağım ben bunu? Ay ne oldu? Hı. Şu diğer kadayıfı da koyamıyoruz mu? Ha tamam. Şurada da kadayıflarımız var şekerim. Şunun hepsini de attım ya. Hı. Tamam, burada da kadayıflarımız var dediğim gibi. Tamam, burada da ezmelerimiz var. Artık bitti sayılır. Bitti mi? Ne çabuk. Evet. Tek buzlukta, dolapta dinleneceğiz ve bitecek birazdan. Evet. Şunu koyalım. Tamam. Şimdi çeklerim çikolata kalıbımızı alalım güzelce. Hihihi. Çikolatamız nerede Burak? Dinlenme de. Tamam ya al kap gel ona. Tamam.
Kızım yaptığın sosu onun içine dökelim. Çikolatanın mı? Evet kızım. Evet. Peki dökelim. Şimdi şu küçük kabı alacağım çeklerim. Ay ay sıcakmış. Ay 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 sıcakmış ya. Ay. Meryem dikkat et. Ay tam çekeyim. Ha. Bir dakika. Ha. Şöyle ay. Koyamadım. Hı. Tam çikolatamız da hazır. Kadayıfımız da hazır. En özel malzememiz de var burada. Şöyle. Ana malzeme zaten bu. Burak bana bir de bir sürebileceğim bir kaşık versen canım. Tamam. Şunu tencereyi falan şuraya koyalım. Al bakalım. Ay bıçak verdin canım. Ah, ah buyur. Tamam. Evet çeklerim. Şimdi en güzel aşama. Anne benimkini çikolatayla karıştıracaktık. Aa doğru. Burak yardım etsene Elif'e. Tamam. Şöyle. Ay kızım çok güzel olmuş. Evet baba. Aa, şöyle. Hop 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 hop. Tamam aktardım. Tamam onu ben yıkarım. Tamam. Çok güzel olacak çeklerim ya. Şu an çok güzel görünüyor. Belki kameradan o kadar güzel görünmüyordur ama. Bu arada ne olduğunu söyleyeyim mi? Ben gıda boyası ekledim. Yani biliyorsunuz ki yani kırmızıyla beyaz karışımı pembe olur. Ben de pembe bir Dubai çikolatası. Yani ben daha önce pembe Dubai çikolatası ne Toca Life'da gördüm ne YouTube'da gördüm yapanları. Çünkü artık yani <laughs> YouTube'un short bölümünü YouTube'un shorts kısmını salmıyor. <laughs> Ve ben de şimdi deneyeceğim. Biraz geç de kalmış olabilirim bilmiyorum. Şimdi çekelim. Bu kalıbın içine azıcık çikolatadan koyalım. Yani bizimki herkesten farklı pembe olacak. Pembe mi? Evet. Biraz kadayıf koyalım. Şöyle. Evet çekelim. Bu arada bayağı büyük bir kalıp. Böyle üçümüz de ayrı ayrı çikolata kalıbı çıkacak. Evet. Buradan görmüyorsunuz ama kocaman çekeyim yani. Bunu bir işi yerse gerçekten yani komaya falan giyebilir. Evet çeklerim bayağı büyük bir kalıp aldım sizin için. Ve bunu üçümüze şey yapacağım. Zaten kadayıflar çok. Böyle. O yüzden tam 3 tane çıkacak kadayıftan. Fıstık ezmesi zaten siz görmüyorsunuz ama ağzına kadar dolu. Ve ondan da bayağı var. Sosumuzdan da bayağı var. Şimdi yapacağız. Ay, sos çikolatayı sürdün mü? Dur. Bir dakika. Ah. Bir de onları şeyle karıştıracağım. Dur. Durun. Bir dakika. Çektim.
Heh. Ay kulaklığım gitti. Meryem oturamadı. Evet şekerim, bunu fıttık. Fıstık, Antep fıstığı. Ha. Ön çikolatamızı sürdük bu arada. Pembe pembe çok güzel. Çikolatamızı sürdük. Sonra bunu yine başka bir kapta. Çok kap kirlettik. Hı. Başka bir kapta çekelim. Bunları karıştıracağız. Yine bir kaşık lazım, ayrı bir kaşık. Hı. Burak, onunla yardım eder misin yine? Tamam. Çünkü ben bu kadar şey yapamayacağım çeklerim. Yani çok fazla. Evet, çok fazla. Şunu şöyle koyalım. Karıştır karıştır. Tamam kızım, sen karıştır dur anneciğim. Tamam, karıştır karıştır karıştır. Çeke çeke yaptı. Vık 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 vık. Tamam, ben şunu güzelce oh yaydım. Tamam anneciğim, ver. Şöyle. Ver anneciğim. Al annişko. Heh. Şu an görüyorsunuz üstünde fıstık ezmesi var. Sonra yine çikolata. Yine mi çikolata? Hı hı. Ay pardon. Birazcık daha kadayıflı şey lazım. Hı hı. Tamam. Böyle bol bol fıstık olacak çünkü. Tamam, bunu da yapayım. Yap kızım. Nay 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 nay. Ay anne, çok güzel bir şey olacak galiba. Ay evet kızım ya. Çok güzel görünüyor. Tamam, karıştırdım. Şöyle. Bir dakika. Bu arada bu kaplar bayağı alıyormuş. Hı. Karıştırdım anne. Tamam kızım, ben onu da. Ha, tamam. Sonra çikolatamızı sürüyoruz çeklerim ve sürdük. Evet. Bu arada birazcık şey görünebilir. Hani çok üstüne kadayıf çok fazla olmuş gibi görünüyor. Fazla değil çeklerim, tam geldi. Ve bunu dolaba koyduk. Ya anne çok heyecanlıyım. <coughs> Sesim biraz kötü olabilir çünkü hastayım çeklerim. <laughs> Söyledim ben burada da. O yüzden birazcık <laughs> konuşamıyorum. Evet çekelim. Şimdi dolaba vereceğiz bunu. Şöyle. Şu kapları da koyalım. Tamam. Evet. Şimdi tekrar bu Dubai çikolatamızı koyalım kalıbımızla. Tam tamına 3 saat sonra falan donmasını bekleyeceğiz. Gelin 3 saat donmasını bekleyeceğiz.
Yani acaba ne soracak? Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Çeklerim 3 saat sonra görüşürüz. Evet çeklerim 3 saat geçti ve biz film izledik o arada falan. İşte geldim. Şimdi bakalım acaba nasıl? Ya anne çok heyecanlıyım. Ben de kızım, ben de. Çeklerim ben çok heyecanlıyım. Ay kızım ben de. Bu arada bayağı büyük olacak. Ben elimle onu böleceğim. Sonra hepimize eşit dağıtacağım. Çok heyecanlıyım. Umarım olmuştur. Olmuş. Ay inşallah inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Ah, anne. Olmuş. Evet. <laughs> Olmuş. Evet şakam dediğim gibi bayağı büyük bir kalıp. Gördüğünüz gibi. Alabilirsem tavukları aldım ya. Ha. Ha aldım. Şimdi ben bunu elimle böleceğim çeklerim. Ve hepimize deneteceğim. Aşırı güzel görünüyor. Bence uğraştığımıza değdi. Sizce bilmiyorum canım, bilmiyorum. Bu arada burada birkaç şey var burada. Evet bayağı dağıldı, ben bunları toparlayacağım. Anne çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Ay kızım sen mi ben mi? Çekler gerçekten Dubai çikolatasını yaptık. Ben şu elimle kıracağım. Ah, evet al bırak sana. Ay teşekkürler. Al kızım bu da sana. Yani. <laughs> Bu da bana. <clears throat> Bu da bana. Tekrar Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ve herkesten farklı olarak pembe yaptım. Bence çok güzel oldu. Rengi falan çok tatlı görünüyor. Bakalım. Önemli olan da tadı. 1, 2, 3. Anne çok güzel. Kızım gerçekten çok güzel bu. <clears throat> Ay çeklerim bozmuş oldu. <laughs> Çok güzel çikolata. Ay ben bunu bir daha yemek istiyorum. Çeklerim sizce daha sonra tekrardan Dubai çikolatası yapayım mı? Ay çok güzel. Bayıldım. Ay anne o fıstıklar, o kadayıflar, o şeyler. Ay mükemmel. Kızım gerçekten çok güzeldi. Evet ya. Tekrar ben bunu daha sonra tekrar yapmak istiyorum. Ha bir de <laughs> tekrar size bir şey söyleyeceğim. Bugün ben 24 saat bir video çekmek istiyorum. Yemek adlı. Yemek videosu. Ama şöyle mesela 24 saat boyunca sushi mi yiyeyim? 24 saat boyunca hamburger mi? Sonra yoksa pizza mı? Ondan sonra tatlıyla mı besleneyim? Bunu lütfen yorumlara yazın. Ve bugün o bir tane daha video gelecek. Evet. Yani çok güzel. Gerçekten ben bayıldım. Oy oy oy. Çiçeklerim çok güzel oldu gerçekten. Keşke size de ikram edebilsek buradan şöyle. <laughs> Evet ama bayağı bir tonlaca bir bulaşık çıktı. Neyse artık onları yıkarız. O kadar önemli değil. Bu arada çok tatlı kombinlerimiz var. Şiki şiki şik şik şik. Bu arada çiçeklerime hasta olduğum için annem bana şu an Meryem'in, Elif'in, Burak'ın, Meryem'in saçı olan paketi aldı. Sonbahar hisleri tarz paketi mi öyle bir şeydi. Yine. Onun videosunu bugün atmaya çalışacağım. Yani bugün siz de yazarsanız 3 video gelebilir. Evet. Zaten bir video garanti gelecek. 2 ve 3 de gelebilir yani. Evet çiçeklerim. Sizi çok seviyorum. Öptük. Öpüldünüz çiçekler. <laughs> Bir de çiçeklerim video kapatmadan bana abone olup destek olsun. Gerçekten çok sevinirim. Ve bay bay. Sizi seviyorum. Seviliyorsunuz çiçekler. <laughs> Evet çiçeklerim seviliyorsunuz. Evet. Bay ben buraları toparlayacağım. Ondan sonra evi düzenleyeceğim. Şey yapacağım öyle yani. Bir de benim birkaç kargo falan aldıydım. Bu arada göstereyim, onları da düzenleyeceğim <laughs> video kapatınca. Bir tek benim işim zor. Bakın şurada kargo görüyor musunuz? Şu. O tek değil ama. Bakın. Burada mıydı? Neredeydi? Ha, nerede o kargolarım? Bir sürü var çeklerim bakın. Görebilir misiniz? Bilmiyorum. Bir dakika ben onları nereye koydum? O kadar kargo vardı. Aa, bulamadım. Hı. Ha evet, bir bu var. Şöyle kocaman var. Bir de bu var. Evet ben bunları düzenleyeceğim. Videodan sonra bir tane daha vardı, onu bulamadım. Evet ben bu kadarını düzenleyeceğim çeklerim. <laughs> Videoyu kapatınca. Ay! Gösterdim. <laughs> Çeklerim artık bir şey olmaz. <laughs> Minik köpüşleri görüyor musunuz? Onlar bizim.
Evcil hayvanımız olabilir. Evet. <laughs> Yani şu an ne evcil hayvanı şey falan diyebilirsiniz. Kıyafet paketinden <laughs> de bir hayvan sahiplendik. Yani çok değişik bir şey yani. Şu an anlayamadınız. Daha çok kafanızı karıştırdım. Farkındayım ama yani çok değişik oldu. Bu arada onlar yani ücretsiz hediyeden çıktı yani şimdi çekerim. Ve onların hikayesi de olacak. Olacak. Onların hikayesi olacak. Onların hikayesine çekmemi ister misiniz? Onun hikayesini ben direkt orada kurduydum kıyafet paketi aldığımda. Ama hikayesini söylemeyeceğim çünkü sürpriz. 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 O yüzden söylemeyeceğim. Hikayesini zaten video gelince göreceksiniz, yani duyacaksınız. Öğreneceksiniz. O yüzden bir de o video geldikten sonra bana yorumlar, o yorumda yazarsanız çok sevinirim. Sizce onun hikayesini bir video olarak çekeyim mi çekmeyeyim mi? Ay çekem çok konuştum. Gerçekten video kapatacağım dedim. Neyse çekem. Öptüm. Bay bay. <laughs> Bay bay çekler. Bu arada Cookie ve Krema nerede diye sorarsanız benim odamda oynuyorlar. Evet çeklerim. <laughs> Evet çeklerim oynuyorlar. Ve bay bay. Bay bay. <laughs> Anne kulaklığını aldım. Kızım ne yapıyorsun? Ya anne. <laughs> Kızım hadi hadi bırak bizi burada toparlayayım. Ay canım. Ne oldu? Ay, ne oldu? Hı? Aa, kaydı durdurmamışım. Ana. Ay çeklerim. <laughs> Ay. Bir de kapandı sandık ya. Evet. Tamam şimdi kapatıyoruz. Ha, kapattık. Evet.